Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Siparişlerimiz geldi. Akvaryum için salyangoz aldım bir tane. Bir tane derken bayağı bir göndermiş arkadaşımız. Küçük aldım bilerek akvaryumda kendi yetişmesi için. Bursa'dan kakariki geldi takım olarak. Aydın'dan bir üretici dostumuzdan wifi face aldım. Burada da bir jumbomuz var. Dişi jumbomuz. Bu da bizim maskot Silver. Kalite kontrol yapıyor. Şimdi gelin onları birlikte açalım. İlk olarak kabın içerisine akvaryumdan su alıp yarım saat bekleteceğim. Daha sonra akvaryuma koyacağım salyangozları. Dişi jumbo muhabbet kuşumuz. Bende bir tane vardı erkek. Boşta duruyordu bayağıdır. Bunu onunla eşleyeceğim. Bakalım nasip. Yavruları olacak mı göreceğiz. Yavru sultan papağanı biraz yabani. O yüzden eldiven takıyorum.
Bu da wifi face sultan papağanımız. Burada da Bursa'dan gelen Yeni Zelanda papağanı ya da kakariki de diyebiliriz. Onu açacağım şimdi. Kafesine koyacağım. Bu kuşlarımızı iki hafta bu kafeslerde bekletip daha sonra diğer kuşların yanına alacağım. Kanalıma ve videolarıma göstermiş olduğunuz destek için herkese çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.